Eski gençlik mi yeni gençlik mi?
Eski gençlik iyiydi eski.
Sizin zamanınızdaki gençlikle günümüzdeki gençlik arasındaki en büyük fark nedir?
Ya çok büyük fark var kurbanım ya şimdi gençlik gençlik bozuldu bozuldu.
Ne gibi mesela? Ne gibi fark?
Gençlik saygı kalmadı, sevgi kalmadı. Karşıda söz kalmadı. Ya ne bileyim bilmem neyden neden çıktı. Yanında öpüşüyor, yanında sevişiyor kızlar, anan kızlar sağ sol açık mı? Bu gençlik mi kurban oldum ya? Eskiden sen büyüğün yanında oturamazdın. Babanın yanında bir üst geçeme oturamazdın. Babanın yanında çocuk sevmezdin, kucağına alamazdın. Babanın yanında. Şimdi adam, şimdi gençler var ya. Oo hanım öpüyor ya babası yanında ya. Hanım nasıl arıyor ya? Böyle bir gençlik olur mu ya? Bak eski Osmanlı adeti bitti, bitirdiler. Adımız Müslüman, adımız. İslamiyet'te böyle bir şey yok yani yok. Yani sen helalından başkasına tokalaşman da günahtır aslında. Şimdi o benim şey, şey ne diyor? Halam oğlu, dezdem oğlu, emmim oğlu, dayım oğlu öpüşüyorlar. Yok çavuş ya olmaz böyle bir. Adımız Müslüman. Allah yardım etsin yani. Allah'a emanet olun.
Son zamanlarda vatandaşlarımızın Avrupa'ya gitme isteği neden arttı sizce?
Bence buranın ekonomik krizinde neden artacak?
Niye? Sadece ona mı bağlıyorsunuz? Yoksa başka sebepler de olabilir mi?
Vallahi ben e, fazla konuşsa, konuşmasam da vallahi Hezeki var mı dese andır kantladım. Ben e, yurt dışında yaşadığım için buranın e, ekonomik krizi çok. Yani parası bozdur harca. Yani bir Avrupa'nın işi olmuyor yani.
Fiyatlar nasıl değerlendiriyorsunuz bu yıl?
Ve Çok yüksek, çok yüksek.
Geçtiğimiz yılla kıyaslayacak olursak.
Çok fark ediyor. Çünkü mesela diyelim bir dükkanda alışveriş yapıyorsun 50 lira o birine aynı mal o bir tarafta 250 lira. Böyle bir adaletsizlik olmaz.
Teşekkürler. Son zamanlarda kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersiniz? Arttı biliyorsunuz.
Evet çok arttı. Çok üzgünüm yani bundan dolayı. Kadınlarımızı katlediyorlar. Yani buna bir dur desinler artık. Yeter artık.
Peki bu iş- peki bu şiddet ve e, ölümleri nasıl engel olunabilir sizce?
Ya sevgi, saygı ne bileyim yani o bitti miydi bu cinayetler çıkıyor.
İşte nasıl önlem alınabilir peki? Nasıl bir yasal düzenlemeler gelmeli sizce?
Vallahi onu devlet bilir.
Yani sizin bir vatandaş olarak bir isteğiniz var mı?
Vallahi
Şöyle olsa daha iyi olur mesela dediğiniz.
öyle bir şeyim yok yani de yani cinayetler olmasın istemiyorum. Üzgünük yani televizyona bakıyor çok üzülüyor.
Teşekkürler.
Yani dayanamıyorum.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu ev sıkıntıdan geçer.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Sıkıntı çekiyorsun ondan geçer baharlıktan.
Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce?
Birbirinize saygı ve sevgiden. Anlayışlı, birbirinize karşı anlayışlı saygıyla.
Peki yeni evleneceklere neler tavsiye edersiniz?
Onu gençler düşünür. Biz bilmezdik yani.
Sizler neler tavsiye edersiniz?
<laughs> Ben bilmem bizden geçti.
Büyük olarak neler önerirsiniz?
Ee, iyi, mutlu, iyi geçinmelerini bilirim.
Yani birbirine saygı, anlayışlı olmalarını dilerim.
Peki son zamanlarda erken boşanma olayları neden arttı sizce?
Birbirlerine saygılarının olmadığından, birbirine anlayışlı davranmadıkları için bir de hayat şartları, stres, yorgunluk, hayat şartları.
Birbirlerinde saygısı yok, sevgisi olmadığını.
Kaç yıllık evlisiniz?
30.
30 senelik.
30 yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Mutluluk.
Sizin neydi peki hediye ve iltifat? Hediye.
Çocuklarım.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eş?
Herkese mutlu ve huzurluydu içimizde.
Eşinize ne söylemek istersiniz?
Herkese mutluluk, şiirlik dilerim abi. Ben eşimden memnunum kardeşim. <laughs> Eşim de benden memnun. Biz de anlaşıyor kesiniyor.
Birbirimizden memnun.
Ben de akciğer kanseriyim işte. E, belediye bir tane şurada evimiz var. İlle yıkacağımdı. Ben de tapulu evimiz. İlle tapulu evimdi. Beni mahkemeye verdi. Yargıtay'a gönderdim. Yargıtay'a anlaşacağınız mesele diyor. Gelmiş suyumu kesiyor, elektriğimi kesiyor. Ben Cumhurbaşkanı'na da bildirdim, ilettim. Bunu Cumhurbaşkanı'na da yine bildireceğim, ileteceğim. Melikgazi Belediyesi'ne.
Melikgazi Belediyesi,
Anladım. Teşekkürler. Cennetin kapısında ne yazar?
He?
Cennetin kapısında ne yazar?
Cennetin ya, kapı, kapısına ne kadar ne kalır? Önce Türkiye'de ne kadar pislik var temizlenecek. Herkes peygamber oluyor, şık oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Her taraf vızırıltı. Anladın? Önce mü- memleket önemli lazım. Anladın? Hırkızı temizleyeceksin. Şerefsizi temizleyeceksin. Atatürk gibi bir adam olacak. Bunların hepsini de temizleyecek. Cennet, o zaman cennet olur. Yoksa bütün millet üçkağıtçı. Memlekette ne kadar hırkız var, ne kadar üçkağıtçı var, ne kadar herkes televizyona bakmıyorsunuz mu? He, televizyona hiç bakmıyorsunuz mu? Avra evleniyor, bir daha evleniyor, bir daha evleniyor. Bu ne lan? Ben 80 yaşındayım. Anladın? Önce bir hırsızları temizleyeceğim. Atatürk gibi bir adam olacak. Bunların hepsini Ondan sonra da şey şık geldi. Falan geldi. Hüşman geldi. Ağam Allah bir peygamber ağam. Dümbük ne, ara, ne arıyorsunuz? Hadi iyi günler.
İslam'ın ilk emri nedir?
Nirenin ilçe belediyesi?
İ- İslam'ın ilk emri nedir?
İslam'ın
İslam'ın İslam'ın ilk emri nedir? Belediye değil abicim. İslam'ın ilk emri nedir?
İslam'ın ilk evi İslam'ın ilk şeyi
İlk emri.
ilk emri Allah. İlk emri Allah.
Peki bize dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii. Ben sayarım.
Peki ölüm meleği hangisi? Saydım.
Azrail.
Teşekkürler. Türkiye hangi denizlerle çevrilidir?
Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz.
Türkiye'de kaç bölge vardır?
Yedi.
Sayar mısınız?
Doğu, Doğu Ana- A- A- Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Karadeniz'i, İç Anadolu, Akdeniz, Ege, Marmara.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı kimdir?
De- Celal Bayar.
Peki Osmanlı'nın Hüdavendigar lakaplı padişahı kimdir?
Ee,
Hüdavendigar lakaplı.
valla onu e, unuttum ben.
Peki son olarak İstanbul'u kim fethetti ve kaç yılında?
En son Atatürk e, fethetti. Geldikleri bilgileri de- dediler. Atatürk say- sayılır. Yani, e, o şey almışlardı. Türkiye'yi hapsetmişlerdi. Ata, Atatürk aldı. Fatih, Fatih 1453'te Atatürk sonra e, şey aldı. İslam, İslam Atatürk aldı.
Teşekkür Cennetin kapısında ne yazar?
Lan kardeş bir cennete mi gideceğiz, gideceğiz ki kapısında ne yazarı bilelim ya. Oraya cennetin kapısına e, zebaniler giremez. Dinsizler giremez, imansızlar giremez. Başka ne yazacak ki? Başka ne yazabilir?
Peki dört büyük meleği sayabilir misiniz? Dört büyük meleği.
Vallahi Ezrail, Mikail, Cebrail.
Bir de sura üfleyen melek.
Efendim?
Sura üfleyen.
Ezrail, Cebrail, Mikail. Onu unuttum ya.
Sağ.
Unuttum.